Ligimizin kalitesi yükselmeli. Sizin sizin mi bir sözünüz vardı? Aslında en zayıf e, zincir, en zayıf halka ne kadar güçlüyse siz de o kadar güçlüsünüz lig olarak da, çok doğru.
Evet, zincirin en e, güçlü yeri e, en zayıf halkasıdır.
En zayıf halkasıdır. Doğru. Ziraat Türkiye Kupası'nı konuşalım. E, Kutlu, konuşmaya başlayalım istersen. Çünkü e, aslına bakacak olursak Trabzonspor Galatasaray e, derbisine baktığımızda şimdi ilk yarı başka, ikinci yarı başka.
Evet.
Tabii ki e, iki kulüp için de lig de elbette çok önemliydi ama akıllarda da açıkçası kupa vardı. Çünkü e, Trabzonspor açısından da bu kupayı almak Avrupa'ya gitmek için son derece önemli.
Tabii ki.
Galatasaray iki kupayla noktalamak istiyor e, baktığımız zaman. O yüzden daha farklı bir kupa mücadelesi bekliyor musun? Belki ilk kırk beş dakika Galatasaray özelinde.
Kesinlikle bekliyorum. Kadroda zaten ufak dokunuşlar olacak. Okan Hoca'nın maç sonu açıklamalarına baktığımız zaman iyi kapanan bir Trabzonspor vardı. Bizim de ilk yarıdan belli mesajları almamız gerekiyor dedi. Galatasaray'ın kanatları değişerek başladı. Bir kere Jakobs oynadı. Şalay son haftalarda iyi oynuyor ama Eren'in takıma kattığı bir dinamizm var. Abdülkerim'in performansına dahi yansımış, bunu görebiliyoruz. Ve bunun dışında ilk on dakikada yine pozisyon bulan bir Galatasaray vardı. Barış Alper Yılmaz'la, Saray'la. Ama bazen sonuçlandırma problemi yaşanıyor. Ee, şunu da söylemek gerek. Okan Hoca'nın maç önü demeci bence çok önemliydi. Ne dedi? Şimdi takıma ne kadar hakim olursanız olun ilk düdük çaldığında oyuncular sahanın içinde ve zaman zaman konsantrasyon kaybı olabiliyor. Okan Hoca maç önü çok kıymetli bir kelime kullandı. Dedi ki şöyle bir cümle kurdu. Rakibin kadrosuna bakmadan kendi oyunumuzu oynamalıyız. Aslında bu oyunculara da bir mesaj. Çünkü esame listeleri geldiği anda oyuncular da, teknik kadroda, masörler de, taraftarlar da herkes de üç aşağı beş yukarı kimin nasıl oynayacağını tahmin edebiliyor. Şimdi kadroda işte Banza yoksa, as oyuncuların birçoğu yoksa ki bu da doğal bir tercih. Çünkü Trabzonspor'un tek hedefi kupayı alıp Avrupa'ya gitmek. Ve ona göre de bir tempo ayarlıyor oyuncular. O yüzden Galatasaray'ın oradaki problemi biraz konsantrasyondu. Maça iyi, başla, iyi başlamasına rağmen o pozisyonları bulamayınca Trabzonspor'da oyuna ortak oldu. Ama ikinci yarı Trabzonspor'un as oyuncuları oyuna girdikten sonra Galatasaray da tempoyu yükseltmeye başladı. Enteresan olan noktalardan biri şu: Galatasaray şu anda Avrupa'yı da dahil ettiğimizde duran toplardan en fazla gol atan takımlardan biri.
Evet.
Ve Galatasaray ilk yarıda hiç korner kullanamadı. Bak, bu çok önemli bir istatistik. Bu Galatasaray'ın oyuna aslında adapte olamadığını, istediği oyunu sahaya yansıtamadığını, rakip yarı alana yıkamadığını net şekilde gösteriyor. İkinci yarı ilk yirmi dakika, yirmi beş dakikaya bakalım. sekize yakın duran top ve korner olduktan sonra Galatasaray Abdülkerim'le kornerden golü buldu. Bu aslında ikinci yarı işte Galatasaray'ın kendi oyununa döndüğünü, devre arasında Okan Hoca'nın yaptığı konuşmanın etkisini, oyuncuların tekrar Eyüpspor, Samsunspor, Bodrumspor maçı ritmine döndüğünü gösteriyor. E Galatasaray'da şimdi birkaç hafta Osimhen üzerinden giden bir oyun vardı. Ama son döneme baktığımızda vitesi arttıran tüm oyuncuların dahil olduğu bir sistemden bahsediyoruz. Böyle iniş çıkışlar doğal. Ligin artık finalleri geliyor. Ve bu finallere bakıldığı zaman iyi oynayan bir Galatasaray var ama Türkiye Kupası'nda çok daha farklı bir Galatasaray izleyeceğiz. Çünkü
Muslera da şampiyonluk modunda açtı. Onu da gösterdi tekrar.
evet, evet çok önemli kurtarışlar yaptı. Ee, onu ben şöyle tanımlayayım. Şimdi Galatasaray'ın on dört yıllık dönemine bakalım. Icardi geldi, Gomis geldi. O kadar çok oyuncu sayarım ki Mertens geldi, Sneijder geldi, Melo geldi.
Muslera ile birlikteki dönemine, başlangıcına.
Yani Drogba, bakın Muslera kimlerle oynadı? Galatasaray her bölgeye bir transfer yaptı. Bir tek kaleci bölgesine Muslera dışında yedek kaleci transferleri gerçekleştirdi ama Muslera'nın olduğu bölgeye hiç dokunmadı farkındaysın.
O sene bu sene mi?
Yani mecburen bu sene ama Galatasaray bu konforu farkında değil. Kaleci bakmadan transfer dönemine başlamak, arkanızda böyle bir kalecinin olduğunu bilmek çok büyük bir konfor, çok büyük bir rahatlık. Şu anda bunun farkında değil kimse ama Muslera gittikten sonra bu çok daha net anlaşılacak. İnanılmaz bir dominasyon kurdu çünkü. Hatalar olmuş olabilir ama her zaman terinin son damlasına kadar mücadele eden bir kaleciden bahsediyorsunuz. O yüzden çok özel.
Kaleciden ötesi.
Galatasaray için sembol.
Evet. Sembol.
Yani bu kadar önemli kupalar kazanmak ve orada e, ağır sakatlıklara rağmen hatırlarsanız ayağı kırıldıktan sonra Çaykur Rizespor maçı dönüşü normalde şöyle deniyor. Hani ülkene gidebilirsin çünkü bunun belli bir tedavi süreci var. Ona rağmen Muslera antrenmana geldi.
Antrenmanlara devam et.
Koordinasyon çalışmasını devam ettirmek için o bankların üstüne oturup göz, el, kontrol, koordinasyonu çalıştı.
Hatırlıyorum, o videoyu da hatırlıyorum.
Bu aslında işte takıma da Muslera'ya da herkese de bir mesaj Muslera'dan. Yani kaptanlık sadece o kolunuza taktığınız bir bant değil. O yüzden çok özel ve önemli bir oyuncu. Yani daha farklı bir Galatasaray olacak. Örneğin Eren'in on bire döneceğini söyleyeyim. Hı hı. Çünkü Eren, Okan Hoca'nın e, yıllardır beklediği sol bek performansını net şekilde gördüğü bir oyuncu. Çünkü takımın savunma performansına da yansıyor Ezgi. Bunu net şekilde görüyoruz. Bunun dışında sağ bekte Şalai'nin performansından Okan Hoca memnun. Çünkü Eren biraz daha sol tarafta takım savunmasına yardım edince Şalai'yi önde kullanabiliyor.
Ofansif.
Evet.
Ama Eren Trabzon'dankinden çok daha iyi oynuyor. Yoksa eski bu.
Çok iyi.
Yani Trabzon'daki vesaire
Takım da daha iyi olduğu için de aslında belki de kendini
Takım,
yani değil,
daha iyi de gösterebilir.
özgüven, hoca dokunuşu hepsinin.
etkisi vardır. Tabii bir, biraz hoca hocanın istekleriyle de alakalı olabilir. Yani biraz bence kendini açtı yani.
Tabii ki. Ve on numara bölgesi şimdi çok merak ediliyor. Sara mı, Morata mı? Morata çok kıymetli bir oyuncu. Ee, ikinci yarı Trabzonspor'un az kadrosu girdikten sonra Morata oyuna dahil olunca orada biraz daha farkındaysan hareketlendi. Ee, bu maçta ben şöyle söyleyeyim. Sara yerine Morata'yı başlangıç anlamında bir adım önde gördüğümü söyleyebilirim.
Morata ile başlayabilir.
Başlayabilir Okan.
Sara'nın da kornerleri çok etkili yani, inanılmaz.
Evet, duran toplar. Maçın gidişatına göre kararlar verilecek ama ben Eren'le beraber Gabriel Sara'nın, e, pardon Morata'nın ilk on bire dönmesini bekliyorum.
Senatok Trabzonspor açısından da değerlendireceksek aslında biraz eleştiriler de şu açıdan da tabii ki Fatih Hoca ifade etmişti zaten e, hedeflerinin Ziraat Türkiye Kupası olduğunu ne kadar önemsediklerini ama e, bu kadar duran topu iyi kullanan bir Galatasaray varken duran top savunmasına da biraz önem verilebilir miydi noktası?
Yani şöyle, Galatasaray bu ligin en iyi takımı, kadro olarak söylemiyorum. Yani sonuçta e, istediğiniz kadar önlem alın. Bazen durdurmakta zorlanabiliyorsunuz ki Galatasaray'ı durduran takım da e, çok çok az oldu. Şimdi ama şöyle bir durum var. Yani bazen de bir şeyleri eleştirmek için eleştirmeye gerek yok. Şimdi Fatih, yani Fatih Hoca zor bir görev devraldı. Şenol Hoca olmadı. Şablı Hoca öncesinde bıraktı. Bir sürü ya da işte olmadı. Ben sadece şunu görüyorum. Bazen o kadar negatif odaklanıyoruz ki her şey. Mesela bu Beşiktaş için de geçerli. Ya Solskjaer ya.
Yani belki takımdaki en olumlu şeyi eleştirmeye başlıyor insanlar. E Fatih Tekke, Fatih Tekke'nin takım başına geçtikten sonra ben ne oynatmaya çalıştığını görebiliyorum. Bir plan çerçevesinde basın toplantılarını izliyorum. Tabii orada da hoca anlatıyor genel olarak. Bir düzen kurmaya çalışıyor. Ama bize şöyle bir durum oluyor. Ben bu, bu nasıl oluyor? Bunu da çok anlayabilmiş değilim. Ben kendimi bunun dışına tutuyorum.
Hı hı.
Yani iyi giden bir şeye sarmaya başlıyorsun. Şimdi Solskjaer öyleymiş. İşte duran top. İşte yok o, yani sonuçta kolay bir şey değil yani. Tekrar Trabzonspor'u ayağa kaldırmaya çalışıyorsun. Bir yandan düzen kuruyorsun. Bir yandan işte Galatasaray'la mücadele etmeye çalışıyorsun. Bir yandan rotasyon yapmak zorundasın. Ama ben genel çerçevede şunu görüyorum Trabzonspor'la ilgili. Hocasının ne oynatmak istediğini anlayabiliyorum. Oyuncuların bunu anlayabildiğini e, görüyorum. Yolu belli. Ulaşır ulaşamaz. O ayrı bir şey. Biraz rakiplerle de alakalı. Kolay değil bu ligde Fenerbahçe Galatasaray'ın bu kadar yatırım yaptığı bir yerde. Ama şey belli yani. E, navigasyon yol haritasına girmiş. Şu anda yol açık gözüküyor. İleride yol tıkanır mı?
Şöyle söyleyeyim. E, Ziraat Türkiye Kupası için tabii hedef için konuşacak olursak aslında e, Fatih Doğan sizin fikriniz nedir?
Bilmiyorum.
Çünkü mesela Rams Park'taki e, oyunda Trabzonspor'un yine bir iyi, iyi oyun oynadığını, Fenerbahçe'ye karşı iyi oynadığını, büyük maçlarda iyi performans sergilediğini de düşünüyorum. E, ve bu sefer kendi kadrosu, istediği kadroyla sahada olursa Fatih Tekke şansını nasıl buluyorsunuz kupadaki?
Herkes kendi işini kendisi görmeli. Trabzonspor'dan bir e, Galatasaray zaferi çıkartmak, bunun içinde bütün enerjisini kullanmasını beklemek çok makul olmayabilir. Çünkü süreç başka bir yere evrildi. Fenerbahçe Beşiktaş'a kaybetti. Normalde e, farklı bir yorum yapabilirdik. E, farklı değerlendirmeler yapabilirdik. Ama süreç öyle bir yere getirdi ki ben e, Fatih Tekke'nin kararlarını mantıksız görmüyorum. Çünkü sizi Avrupa'ya taşıyacak, size e, bir nam getirecek bir kupa e, çok iyi bir başlangıç olabilir.
Hı hı.
Hazır elinizde böyle bir hedef ve misyon varken e, kadro tercihlerinizi ben hocanın sorgulamam. Yani hem burada Galatasaray'a yükleneceksiniz hem de e, karşısında e, kupada final kupa finalde şeyi alacaksınız, kupa peşinde koşacaksınız. Bunlar biraz e, şey geliyor, farazi geliyor. O yüzden e, ben Trabzonspor'un başka bir güçle çıkacağını düşünüyorum kupa maçına. Bütün hedefiyle, bütün unsurlarıyla, bütün gücüyle, bütün dinamikleriyle çıkacağını düşünüyorum.
Daha farklı bir motivasyonla mı?
Ve e, orada bambaşka bir Trabzon izleyeceğimizi düşünüyorum finalde. E, Bu da baktığın zaman, fayda hesabını yaptığınız zaman bu bakış açısını da doğru buluyorum. Ben Galatasaray'la ilgili bir şey söyleyeyim. E, Muslera ile ilgili çok güzel analiz yaptı sevgili Kutlu. Muslera sanırım bir numara olmak derdinde. Yani zaten kalenin bir numarası yıllardır ama sanırım istatistiklerde de bir numara olmak istiyor. Bülent Korkmaz'ın e, rekorlarını egal etmek ve e, diyor ki her yerde bir numaraydım yıllardır. Galatasaray'da da bu istatistikleri bir numaraya getireyim, kimse bana yanaşmasın derdinde diye düşünüyorum. Yani Muslera bir yıl daha kalırsa hiç şaşırmam. Onu da söyleyeyim.
Öyle mi?
Ben e, gidiyorum, geliyorum. Ben üç yıldır aynı hikayeyi dinliyorum. Muslera burayı seviyor.
Bu sezon biraz farklı abi.
E, Muslera Türkiye'yi seviyor. Galatasaraylılar Muslera'yı seviyor. Bir yıl daha şartlar bakılır, bir yıl daha uzatılabilir.
Muslera, Muslera olmazsa şampiyonluk şansı azalır Galatasaray'ın.
Yani şey değil.
Çok net söyleyeyim.
Okan Hoca'da da bugün bir mesaj geldi. Benzer bir mesaj. Onun da bir rekor takıntısı var herhalde. Fatih Terim'in üzerine çıkmak istiyor. Yani bunlar adı konulmamış gizli planlardır. Herkesin herkese sevgisi ve saygısı vardır.
E normal değil mi ya? Olacak tabii yani.
Tabii tabii bunlar winner karakterler. Yani e, Fatih Hoca da winner karakter. Hep kazanmak ister. Bütün kupalar kazanmak ister.
Meydan okumalar. İnsan kendine meydan okumalar bulmalı.
Meydan okumalar. Okan Hoca sakin görünür ama o da hırslı bir şey. Ya hırslı olmasa bu kadar çileyi e, çekmez.
Ben sen ben şeye
Bu işi yaptı abi hırslı olması.
Dört tabii yapmaz. Dört <laughs> parası da var, şanı var, e, oturur. Hayatını devam ettirir.
şey biliyorsun, ben şey anlatmıştım ya bir kere ben.
Dört şampiyon, özür dilerim, dört şampiyonluk e, rekor.
Tezahürat o şekilde, evet.
Yani açıklama yaptı çünkü dört şampiyonluk neden olmasın demek. E,
Dördü alırsa beşinci isteyecek. Çünkü Galatasaray'da o tribünlerde klişeleşmiş olan tezahüratın artık revize olması evet. anlamına geliyor.
Vay vay vay.
E, ve aynı zamanda iki kupayı da istiyor. Çünkü Muslera da çok istiyor. Çünkü Bülent Korkmaz'ın rekorunu da kırmak istiyor aynı zamanda.
Şeyde Okan Hoca ile ilgili şimdi şöyle tabii hani dışarıdan Okan Hoca şimdi Fatih Hoca ile kıyaslanıyor. Fatih Hoca'nın o hırsı, arzusu çok dışarı yansıyor. Okan Hoca'nın belki o kadar yansımıyor. Ben burada anlatmışım ama bir kere daha söyleyeyim. Bir gün bizim e, Mert Yüksektepe'nin bir içeriği vardı. Oğluyla, hocanın, Okan Hoca'nın oğluyla Mert şu golleri, e, Icardi'nin gollerini taklit ediyor.
hmm.
Bak taklit ediyorlar. Hani yapmaya, atmaya çalışıyorlar. Okan Hoca oğluna diyor ki git diyor rakibinin konsantrasyonunu bozuyor. Bu bir eğlence içeriği. Ya o kadar aslında kazanmaya odaklanmış ki yani kimisi bunu dışarı çok fazla yansıtır Fatih Hoca gibi. Kimisi de içinde bunu biraz daha yaşar ki Okan Hoca'nın o tedrisattan geldiğini, o kazanmak
Bu konuda bir örnek.
Bu, bu oyunu oyunu oyunun bir parçası olarak görüyorsun.
geldiğini unutmamak lazım. Efendim?
Orada
Kazanmak için diyorsun, oyunun bir parçası.
Ya hayır abi normal eğlenmeye gelmiş çocuk orada YouTube içeriği çekiyor, tamam mı? Diyor ki oğluna diyor git diyor gol atmasın diyor. Şeyi bozdu yani bırak hocam eğlensinler yani.
bununla ilgili çok kısa bir örnek vereyim. Ee, kulaklarını çınlatmış oldum. Hem e, Ümit Hoca, Ümit Davala hem Hasan Hoca. Şimdi Ümit Hoca ile sohbet ederken Ümit Davala şunu söylemişti. Ben hocam nasıl namağlup şampiyon oldunuz? Yani kupayı aldınız UEFA. Çok zor bir süreç bu. Nasıl yaptınız demiştim. Ya biz o dönem kazanmaya o kadar alıştık ki kaybetmek nasıl bir şey unuttuk ve kaybettiğimiz zaman çok sinirleniyorduk dedi. Yani gerçekten hani sanki bütün her şeyi kaybetmişiz gibi hissediyorduk.
Alışkanlığı yani.
Öyle alışmıştı.
Şu anda öyle bir dönem mi sence? Mesela sezon var.
O dönem başlıyor. O da buna benzetti.
Evet.
Bizdeki dönem çünkü Galatasaray'da bir kaybetme alışkanlığı oluşmadığı zaman her kupaya talipsin dedi.
Hakikaten çok doğru. Beşiktaş maçları olmasa Galatasaray kaybetmeyi hatırlamayacak yani.
Evet.
E şu an öyle bir durum var. Bu arada Fatih abi senin söylediğin çok özür dilerim.
E, bu arada tabii lütfen.
Ee, hani az önce demiştin ya Fatih Hoca'nın kadro tercihi. Şimdi burada en çok sunum yapan Ezgi değil mi? Ezgi, şimdi Galatasaray Trabzonspor maçını şuna benzetebilir miyiz? Bu maç bir prova, bir sonraki gala. Senin provaya giderken ki konsantrasyonun ya da provaya giderken ki giyim kuşamınla galaya giderken birbiriyle aynı olabilir mi? Olamaz. O yüzden hani iki takım içinde o yüzden Trabzonspor'un galası kupa finali.
İki takım için de öyle değerlendiriyorum. Evet.
Doğru kadroyu orada tercih edecek. Bunu unutmamak lazım. Bir az önce söylediğinde de ek şöyle yapayım. Çok doğru söyledin. Şimdi Galatasaray'ı değerlendirirken bence birçok kişinin şu bakış açısına sahip olması gerek.
O hafta Galatasaray kimle oynayacaksa, şimdi rakipleriniz genelde kendi oyun planı üzerine rakibin artılarını eksilerini analiz eder. Ama Galatasaray'la oynayan takımların birçoğunun analizi Galatasaray'ın eksik yönlerini bulmak üzerine bir kadro planlamasıyla çıkıyor. Ona göre tercih yapıyor. O yüzden hani Galatasaray çok büyük bir dominasyon kurdu. Değerlendirmeyi buradan yapmak gerek.
Bir, bir ek yapayım.
Şan... Bir son dakikayı da vereyim ve söyleyin.
Kupayı e, en çok isteyen takım kazanır. Genelde öyledir. Çok hmm. isteyen, bunun için savaşan takım kazanır. O yüzden şansları yüzde elli elli görüyorum.
Konuşacağız tabii ki bu karşılaşma. En çok merak ettiğimiz karşılaşmalardan biri olacak. Şampiyonlar Ligi'nin hakemi belli oldu. Istvan Kovacs bu mücadelenin, Paris Saint-Germain Inter mücadelesinin hakemi olacak. Bunu ifade edelim. Yine hakemlerle devam edelim sevgili seyirciler. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası'nın hakemi açıklanmıştı biliyorsunuz. Cihan Aydın bu karşılaşmayı yönetecek ama Trabzonspor Kulübü'nün de bir tepkisi oldu hakeme yönelik. Bu tepkiyi de ifade edeyim bugünkü paylaşımdan. Eski Başkanı Özkan Sümer'in bu ülkede futbol sahada oynanmıyor ifadelerinin kullanıldığı açıklamada şu görüşlere yer verildi Trabzonspor Kulübü'nden. Takımımıza karşı sezon başından bugüne yapılanlar münferit hata ve insani zaaf olarak asla değerlendirilemez. Karşımızda planlı ve süreklilik arz eden asimetrik müdahale düzeni vardır. Maalesef Türkiye Futbol Federasyonu'nda adalet müessesesi artık çürümüş, kurum yansızlığını kaybetmiş, ahlaki zeminde